Lokman'ın tavsiyesi. Hazreti Lokman oğluna şöyle demiştir. Alimlerle otur, onların dizlerine yapış. Ölü bir toprağı göğün yağmuruyla canlandırması gibi Allah da ölü kalpleri bilgi nuruyla canlandırır. Alimlerle tartışmaktan sakın. Çünkü hikmet gökten saf ve duru bir halde inmiş, insanlar kendisini öğrendiklerinde nefislerinin arzusuna çevirmiş ve yönlendirmişlerdir. Başka bir hikmet tavsiyesi. Zünnun el-Mısri'nin şöyle dediği aktarılmıştır. İnsanların ayıplarına bakan nefsinin ayıplarından habersiz ve kör kalır. Firdevs ve cehennemle ilgilenen dedikoduyla meşgul olmaz artık. İnsanlardan kaçan şerlerinden kurtulur. Kim fazlaya şükrederse ona ilave edilir. Birisi şöyle demiştir. Dünyayı talep edip arzularına karşı haris ve tamahkar olan bir alim, başkasını tedavi edip kendini hasta eden doktora benzer. Öyle bir doktordan hayır ve iyilik umulmaz. Kendisi hastayken başkasına nasıl şifa verebilir ki? Sahih bir tavsiye. Allah'ı bilen velilerden birisine günahın sebebi nedir diye sorulunca şöyle cevap vermiş. Günahın sebebi bakıştır. Bakıştan da ilk bakış kastedilir. İlk bakış insanı Allah'a yönlendirirse günah olmaz. Yönlendirmezse kuruntularla karışır ve şehvet ortaya çıkar. Bütün bunlar organlarda ortaya çıkmayan batında ve içte var olmalarından sonradır. Şehvet karşılanırsa karşılanır. Aksi halde kendisinden talep doğar. Talep meydana geldiğinde kendisinden fiil ortaya çıkar. Tezkire. Bu tezkirede nebevi bir tavsiye vardır. Hazreti İsa İsrailoğullarına öğüt verirken bir defasında şöyle demiş. Ey alimler ve fakihler! Ahiret yoluna yönelmişsiniz fakat oraya doğru yürümüyorsunuz. Cennete giriyorsunuz fakat kimsenin sizi yönlendirmesine müsaade etmiyorsunuz. Cahil insan alimden daha mazur olsa bile hiçbirinin mazereti yoktur.
Salih bir insan şöyle demiştir. Dünya işleriyle meşguliyeti terk eden zahid, sevgide insaflı olan ve insanların haklarını yerine getiren tevazu sahibidir. Öfkesini yutup sıkıntıya tahammül eden ve sabrı düstur edinen hilim sahibidir. Adalete yapışıp boş sözleri terk eden, konuşması veciz olup onu ilgilendirmeyen işleri bırakan, bütün işlerinde ölçülü davranan insan akıllıdır. Allah'a yaklaştırıcı işlere kendini adayan, dünyanın meşguliyetlerinden yüz çeviren ise çok yememelidir. Doyarsa tembelleşir, daha fazla yerse hastalanır. Öyle biri de abittir. Diğer bir tavsiye. Bir arkadaşı kendine bize tavsiyede bulun, umulur ki Allah senin tavsiyen sayesinde bize fayda verir dediğinde salih bir insan Allah'ın kullarına şöyle tavsiyede bulunmuştur. Bütün eşyaya karşı Allah'ı tercih edin. Kendi aranızda ve Allah ile ilişkilerinizde doğru ve dürüst olunuz. Allah'ı bütün kalbinizle sevin. Onun kapısına yapışın. Onunla meşgul olun. Ölümü bir yastık edinin. Uyuduğunuzda bir yastık gibi başınızın altına koyun. Uyandığınızda ise gözünüzün önüne koyun. Dünyaya hiçbir ihtiyacınız yokmuş gibi hareket edin. Ahiret sizin için kaçınılmazdır. Dillerinizi koruyun, günahtan sakının. Sadece Rabbinizle iftihar edinin. Allah'ın halis kulu olun ki selamete eresiniz ve insanlar sizden selamete kavuşsun. Böyle olunca Allah'ın nimetine ulaşmış olursunuz. Sonra şöyle demiştir. Allah'tan bağışlanma dilerim. Söz dünyada tatlı olsa bile ahirette büyük sorumluluk getirecektir. Sonra şöyle eklemiştir. Sadık olanlara doğrulukları sorulacaktır. Bu söylediklerim yeterlidir.